Şimdi size arkadaşlar geçen BİM'den bir fon perde aldığımı söylemiştim. Burak'ın odasına. Rengi belli oluyor mu? İşte bu arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ama bir tane almışım. Keşke iki tane alsaymışım. Daha da güzel olacakmış. Ben sadece karartma için almıştım ama gerçekten güzel bir fon görseli var. Çok güzel, çok beğendim. Sadece biraz ayaktan, alttan biraz daha kısa tabii ki. Tülün biraz üstünde kalıyor. Şöyle. Ben çok beğendim. Hatta bu rengini diğer başka iki tane BİM var burada. Bizim evin yanındaki BİM'deki renk farklıydı. Biraz açık renkti. Sonra diğer BİM'e gittim. Bu rengi gördüm. Bayıldım. Çok güzel değil mi? Evet. Tavsiye ederim. Fiyatı da ne kadardı? 110 liraydı galiba. Evet, 110 liraydı. Bir daha gelirse bir tekini daha almak istiyorum. Şu an gelmese bile ileriki zamanlarda gelir. Şimdi de Leyla'nın mekanına gidiyoruz. Burası da Leyla'mızın beşiği ve onun oyun arkadaşları. Uyuyor musunuz siz? Attığım gibi duruyor vallahi. Leyla gittiği zaman bunları bir salona atmıştı. Sonra böyle atmışım onları. Buralara da bir toparlayayım. Onun burada bir düzeni var. Oyuncakları, legoları. Geldiği zaman zaten nerede benim oyuncaklarım diyor. Öyle işte arkadaşlar. Bunları, ay şunlara bak, ben bile oynuyorum bunlarla zaman zaman. Öyle konuşuyorum, oynuyorum. Çok sevimliler değil mi? <laughs> Vallahi uyuyorsunuz mu siz? He? Leyloş'u mu bekliyorsunuz? Gelir inşallah yakında. Ben de çok özledim torunumu. Belki bu hafta sonu gideriz. Belki onlar gelir. Bakalım. Görüşürüz. Bay bay. Selamun aleyküm arkadaşlar. Eğri mi duruyorum? Evet, yamuk durmuşum. Şöyle bir düzelteyim mi kendimi? Düzelttim mi? Bakalım. Böyle güzel mi? Gerçi biraz. Ben bu işleri biraz öğreneceğim. Herkes anasının karnından öğrenmedi. Ben de öğreneceğim.
Merhabalar sevgili takipçilerim, izleyicilerimiz, geçip de bakanlar, yoldan geçip de uğrayanlar, merhabalar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü rutinimizi tamamladık. Evin işi bitti. Benim de dışarıda biraz işlerim var. Gitmeden önce dedim bir merhaba diyeyim. Böyle sesli bir vlog yapalım dedim. Görüntülü, yüz yüze. İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz. Allah'a şükür. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Huzurumuz yerinde. Çok şükür, bin şükür inşallah. Herkese de hayırlı, huzurlu günler nasip etsin inşallah. Bugün dışarıda işim var dedim. Arkadaşlar bana şarj aleti dayanmıyor. Ayda bir şarj aleti alıyorum. Çünkü sanırım telefonda çok vakit geçirdiğim için edit de şuydu. Edit yapmayı sevmiyorum aslında. Yani sevmiyorum ama arada yapmak gerekiyor. Kesmeler şu bu derken elimde çok fazla kaldığı için telefon şarj aletlerim bozuluyor, bilmiyorum. Şimdi şarj aleti almaya gideceğiz. Balık alırım demiştim akşam yemeği için. Eşimi aradım. Yemeği geç yemiş. Ben bu akşam yemek yemem dedi. Ben de evde bir şeyler var. Onunla beraber idare ederim. Akşam yemeklerini biraz kıstık kilodan dolayı. Eşim de sigarayı bıraktıktan sonra çok kilo almaya başladı. Akşam yemeklerinde pilavı, bazı proteini yüksek gıdaları da çıkardık. Hafif şeyler yemeye çalışıyoruz. Bakalım daha fazlasını almayalım. Hadi buraya kadar aldık. Daha fazlası gelmesin diye çabalıyoruz. Bakalım önümüz Ramazan, inşallah hayırlı bereketli gelsin. Oruçlarımızı kazasız belasız tutalım inşallah. Mübarek bayramlara kavuşalım. Ramazanları çok seviyorum arkadaşlar. Onun huzuru, bereketi çok başka. Rabbim hepimize sağlıkla, sıhhatle tutmayı nasip etsin. Herkesin keyfi yerinde mi? Sağlığınız yerinde mi? Ne güzel, ne güzel. Allah'ım birinizi bin etsin. Beğenen, abone olan elleriniz dert görmesin. İnşallah kanalımıza bekliyoruz efendim. Uğrayıp da geçmeyin, bakıp da izlemeden geç. Aslında saat geç oldu. Ben geç bir saatte çıkıyorum dışarı. İşlerim biraz geç bitti. Biraz temizlik yaptım. Çekemedim ama ya. Birçoğunu çekemedim.
Çünkü zaman alıyor. Çekeceğim, bakacağım, edeceğim derken arkadaşlar gerçekten vlog çekmek o kadar zor bir şey ki. Yani bu vlog çekenlerin mutlaka beğenin, abone olun. Gerçekten büyük emekler var beğendiğiniz insanlara. Çünkü büyük bir emek var arkadaşlar. Zor bir iş. YouTube kanalı açmak, onun sürekli vlog çekmeye çalışmak ev içinde, desteksiz olması daha da zor tabii ki. Evde 2-3 kişi varsanız bu biraz daha kolay ama tek başınıza olduğunuz zaman biraz daha zor oluyor. Çünkü hem çekeceksiniz, hem evde iş yapacaksınız. Bu biraz zor oluyor. Benim için de eğer fazladan bir işim varsa çekmeyi tercih etmiyorum. Çünkü ben çok iddialı değilim. Ev vloguydu, temizlikti, şuydu buydu. Çok iddialı değilim. Beklentim de çok yok YouTube'dan. Ama burada olmayı seviyorum. Bu mecrada ben de varım diyorum. İnşallah ileride alışırsam daha da güzel olacağını düşünüyorum. Zaman içerisinde farklı yerlerden de videolar çekebilirsek inşallah. Ben şöyle şeye yüz yüze bakıyorum ama arkadaşlar aslında kameraya bakmam lazım. Sanki siz oradan bakarken ben farklı yerden bakıyormuşum gibi. Kamerası <laughs> neresi buranın? Oradan mı baksam, buradan mı baksam, şuradan mı baksam? Beni nereden görüyorsunuz? Kameraya şuradan mı baksam? Yani bilmiyorum arkadaşlar ama insan tabii kendine doğru bakıyor ama bakış açımızı değiştirmemiz <laughs> lazım. Neyse, ileride daha güzelini beceririz inşallah. Bu amatör ablanıza, bacınıza, kardeşinize destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.